Tamam, فايدة خذ جوا. أبو عبد الله خذ جوا.
شيل شيل أستاذ، شيل شيل.
Suriye'deki iç savaştan kaçarak Şanlıurfa'mıza, Şanlıurfa ilimize sığınan Suriyeli mülteci kardeşlerimize yardımlarımız devam etmektedir. Bu anlamda Suriyeli öğrencilerin burada eğitim öğretim görebilmeleri için Milli Eğitim Müdürlüğü bünyesinde toplamda 31 okul açıldı. Bu Şanlıurfa merkez, ilçeler ve kamplardaki okulların sayısı, toplam sayısı. Biz de İHH İnsani Yardım Vakfı olarak bu okullarımıza yardımlarımız devam etmektedir. Okullarda eğitim veren öğretmenlere gıda yardımında bulunduk. Toplam 1866 gıda dağıtıldı öğretmenlerimize ve aynı zamanda okulların kendi ihtiyaçlarına binaen okullara 30 hijyen paketi ve toplam 10 bidon sıvı sabun dağıttık. Yardımlarımızı sürdürmeye devam edeceğiz.
İnsani Yardım Derneği'nin Geçici Eğitim Merkezimizde çalışan öğretmenlere yapmış olduğu yardımdan dolayı kendilerine çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten ihtiyaç sahibi insanlar bu arkadaşlar ve fedakarlıkla çalışıyorlar. Onların düşünüp bu şekilde aş ve şeker getirmesi konusunda yaptığınız çalışmalardan dolayı size teşekkür ediyorum.
الجهود التي تقدمها لنا والمعونات الغذائية التي تساهم تقدمها لنا بمناسبة عيد المعلم. شكرا جزيلا لكم.